Gerçek Hayat sunar. Mecburi bir soy ismi tashihi. Macron değil, Mikron. Tamer Korkmaz. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Libya'daki terörist elebaşı Hafter'in önde gelen destekçilerinden. Hafter mendeburunu Elysee Sarayı'nda ağırladı, sırtını sıvazladı falan. Macron, Libya'da hapı yutan Hafter'den hala daha medet umuyor. Charles Saint-Prot, Macron'un özelde Libya genelde dış politikasını yerden yere vuran bir Fransız siyaset bilimci olarak bakınız ne diyor. Fransa, Türkiye'yi ana düşman ilan etti ve şimdi oyun dışı kaldı. Tehlikeli biri olan Hafter'i desteklemek saçmalıktır. Fransız hükümetinin bir dış politikası yok. Fransa siyasetini değiştirmeli ve Ankara'ya yaklaşmalıdır. Sadece bu tespitler bile Playboy kılıklı Macron için yazı başlığındaki muzip soyadı tasihinin nedenli zaruri ve isabetli olduğunu gösteriyor. Bu koku nereden geliyor? Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı posbıyık John Bolton'ın Beyaz Saray'da geçirdiği 17 ayı anlattığı The Room Where It Happened adlı yeni çıkan kitabında yer alan Macron'la ilgili bölümlerse ortalığı kokutacak cinsten. Sarı Kovboy Trump, Fransa Cumhurbaşkanı'ndan bahsederken dokunduğu her şey sarıyor demiş mesela. Sömürgeci kafası. 3 gün önce Emmanuel Macron, Libya'da yabancı müdahalelere son verilmesi gerektiğini söyleyerek Türkiye'ye taş attı. Ya tam da burada şu post bıyığın kitabında yer alan bir sahneye odaklanalım. Fransa Cumhurbaşkanı Macron aradığı sırada Oval Ofis'teydim. Trump'a Suriye'den çekilmemesi için yalvardı. Çok kısa süre içinde kazanabileceklerini söyledi. 2018'in Aralık ayında yaşananları anlatan bu satırlar, Macron'un yabancı müdahalenin sürmesi için nasıl da yalvardığının çarpıcı bir belgesi olarak bu mevzudaki çifte standardını işaretliyor. Suriye'deki bir haydut ABD veya Fransa'nın varlığı. Bu zalim, gaddar, faşist, batıcı kafasına göre zinhar yabancı müdahale olmuyor. Velhasıl Elysee Sarayı'nda hangi cumhurbaşkanı oturursa otursun bu Fransız devletinin sömürgeci zihniyeti asla değişmiyor. Tehlikeli oyun. Macron, Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'le yaptığı görüşme sonrasında Türkiye'nin Libya'da tehlikeli bir oyun oynadığından bahsetti. Oysa tehlikeli oyun oynayan ta kendisidir. Libya'da yaşanan mesele düzenbaz Macron ve benzerlerinin terörist başı Hafter'i desteklemelerinden kaynaklanıyor. Trablus'taki meşru hükümeti devirmek isteyen darbeci Hafter'den medet uman ve bu minvalde CIA piyonunun saldırılarından fal tutan Playboy kılıklı Macron'dan söz ediyoruz. Neden böyle? Son dönemde Emmanuel Macron'un Türkiye'ye yönelik küstahlıkları artıyor. Bunda hem Fransa'nın Suriye'de denklem dışında kalması hem de Libya'da desteklediği Hafter'in aldığı hayati yenilgilerin etkili olduğu anlaşılıyor. Doğu Akdeniz'deki dengeleri değiştiren Türkiye'ye husumet besliyor.
Akdeniz'in suyu. Fransa Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkilinin Türk donanması Akdeniz'de NATO misyonu yürüten bir Fransız gemisini taciz etti yaygarasını da bu fotoğrafa ekleyelim. Ankara ne tacizi, sözü edilen gemiye yakıt ikmali bile yapıldı diyerek söz konusu ithamın ne kadar kasıtlı ve yersiz olduğunu ortaya koydu. Bu arada Macron görünümlü Mikron'un Fransa'sı Akdeniz'de ille de su yutmak için çok fazla arzulu, istekliyse şayet Türkiye'miz kendilerine Akdeniz'in sularını tattırmasını da gayet iyi bilir. Gerçek Hayat sundu Tamer Korkmaz.